Of ya. Abla sen de çok gıcıksın ya. Of, ne olmuş yani, ne güzel kaş yaptırmışım. Ben yaptırınca yani annem gil hemen bana kızıyorlar. Bir de sana yaptırınca sana kızmıyorlar. Büyümüş abla olmuş, ona bir şey olmaz. O sorumlulukları var. Ay of. Sinirleniyorum yeminime. Bıktım. Sizden bıktım. Ağlama numarası yapmaya. Gıcık. Sensin be. Aa, abla. Çocuklar sabah kadar ne kavga ediyorsunuz? Evet çocuklar yani. Kavga etmeniz devam ederse. Aa kızım, sen kaşlarını mı yaptırdın? Ne zaman yaptırdın? Ben anlatayım anne, bay, babacığım. <laughs> Ay burada bir şey yaptım. Burayı yeni baştan yapalım.